Kendine bayağı rahat bir yer yapmışsın Megatron. Çekici bulmak zaman alabilir. Ayrıca belki değerli eşyanı her zamanki yerinde saklıyorsundur. Hayal kırıklığına uğramayacaksın Optimus.
Anlamadım aşırı tepkimi. Söylemesi kolay Knockout. Burada kimse sana değer vermiyor. Diğer yandan ben Decepticon birliklerinde en önemli görevde bulunuyorum. Ve ne söylerse söylesin Shockwave'nin yerime geçmek istediğini çok iyi biliyorum. O vahşi canavarı Lord Megatron'a gösterirkenki sinsi bakışını görmedin mi?
Ha! Beni korkutamadın çirkin. Merhaba güzellik. Optimus. Baltayı aldım. Kullanıp kendini iyileştir.
Kalıntıyı getirmeni istememin nedeni bu değil.
Ne? Anlayamıyorum.
Çekicin gücü sınırsız değildir. Enerjisi çoktan düşmeye başladı bile.
Yani azalıyor mu? Boş versene. Seni ayağa kaldıracak hale getirmek için kullanmalıyız.
Geri kalan güç Cybertron'u düzeltecek. Omega kilidini yapmak için kullanılmalı. Beni anlıyor musun?
Ama bunun anlamı...
Bütün soyumuzun geleceği içimizden birinin sağlığından daha önemli. Buna ben de dahilim.
Optimus, çekici aldım. Çekiç Prime'ların mirası. Bir Prime olmadan Cybertron'u yeniden kuramayız. Sen olmadan olmaz.
Yeni bir Prime gelecektir.
Seni iyileştirip Megatron'u yendikten sonra bunu tartışabiliriz, tamam mı?
Yeni bir lider seçmemizin vakti geldi artık. Çünkü şu anda o liderin önümde durduğuna inanıyorum.